Merhabalar arkadaşlar, ben Deadliine. Bugünkü videomda kendimi tanıtacağım, neler yapacağımı vesaire, işte kaç yaşındayım, nerede oturuyorum, hangi okuldayım, onun gibi bir şeyler işte öyle. Öncelikle başlayalım aga. Ben Edirne'de yaşıyorum. Uzunköprü ilçesindeyim. Uzunköprü'de Şinasi İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Abi daha sekizinci sınıfa gidiyorum. Çok eziyim. Seneye kısmetse liseye geçeceğim. on beş yaşındayım. Ee, öncelikle söyleyeyim. Arkadaşım Berk. Bu kanal onun açtı. Kanalımızın ismi Ayıların Kanalı. Kan- kanalı evet. Ee, heyecan yapabilirim, özür dilerim. İlk videom olduğu için biraz sorun olabilir. Niye kastı? Her neyse. Ee, başka ne diyebilirim? İşte biz konuşurken böyle Trakyaca konuşuyoruz. Yani ne yapayım ben ya? Onun gibi bir şey. <laughs> Her neyse. İşte onun gibi konuşuyoruz. Eğlenceli oluyor. Sizin de eğlendireceğimizi düşünüyoruz. İnşallah eğlenirsiniz. Eğleneceğinizi umuyorum. Yani eğlenceli bir videolar çekeceğiz. Survival serileri, hardcore serileri vesaire, modlu Minecraft, öyle seriler çekeceğiz. Ee, çekeceğiz işte. Bazen ben tek çekebilirim. Berk tek, ee, ismini söylemiş miydim? Arkadaşımın ismi Berk. O da Uzunköprü'de oturuyor, Edirne'de. Edirne Uzunköprü aynı ma- aynı mahalle değil. Mahalle biraz uzak. Ee, okulda aynı aynı sınıftayız. Bizim sınavımız var. Biz video çekiyoruz. Çok zekiyiz. Çalışmadan başarabiliyoruz biz. Neyse. Ee, ne diyordum en son? Evet, aynı mahallede oturuyoruz. Aha, aynı mahalle. Değil mi? Hayır. Aynı sınıftayız. Aynı aynı sınıftayız. Aynı sırada oturuyoruz. Heh. Okey oldu şimdi. Şimdi ben ee, konuşurken ee, böyle işte hitap falan ederken abi, o lafı çok kullanırım. Korktuğumda abi falan öyle. Yani bazı kanallardan özenti olmuş olabilir. Cool Bros Channel mesela. Mesela. Onu ben daha önce de diyordum. Ve diyeni gördüm. Güzel oldu yani. Ama onun gibi demiyorum ben. Abi gibi demiyorum. Daha uzatmalı. Evet. Abi falan. Ama kalın değil. <laughs> Neyse. Ee, ben e, ileriki serimde, yani bundan bir sonraki videomda Survival <laughs> Survival serime başlayacağım. Ee, şimdi Survival serimde Uzun olacak. Böyle oyunu bitirebilirim. İlk serim bitirmeyebilirim ama aslında başka videolar çıkabilir. Engel olabilir. Sınavlar yaklaşıyor. Bakacağız. Ama uzun süreceği belli. Şimdiden hepinize söyleyeyim. Arkadaşlar bu kadar yeter bence. Videolarımı izleyerek beni daha iyi tanıyabilirsiniz. Bakalım daha video çekmedik. Çek-, çekiyorum aslında. Survival serimi çekince. Ee, ileriki serilerde Berk'le beraber oynayabiliriz. Bazı arkadaşlarımız da var. Onlarla da beraber oynayabiliriz. Üçlü falan, dörtte, dörtlü de olur. Güzel. Eğlenceli olur bayağı. Anlaşarak, koklaşarak falan <laughs> neyse. Hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimle kendinize iyi bakın, tamam mı kızancıklar. Neyse <laughs> abartmayayım. Evet, abone olursanız çok sevinirim. Hakikaten çok sevinirim. Hakikaten. Ee, maden falan yaparken işte bayağı muhabbet falan ederim kendi kendime. Böyle duvarlarla falan konuşurum, fantezi yaparım. <sighs> Bitiremedik daha. Neyse az daha konuşalım işte. Ee, başka ne yaparım? Ne yaparım, ne yaparım Minecraft oynarken? Ee, en sevdiğim Minecraft'taki hayvan koyun. Ayı olsaydı ayıları severdim ya. Çok güzel yaratık. Hem otçul hem etçil. Ya canavar öldürmek istiyorum. Domuz. Çuh! Çıkar! Geber! Ses biraz fazla mı açık? Hayır. Niye bende çok çıktı? Neyse. Okey. Ee, kasmaması için ayarları kıstım. Abi şeyde niye kıstım ki ben ya? Aa, fancy. Çok güzel. Abi şu güzelliğe bak ya. Minecraft'ı daha çok sevmeye başladım. Yumurta. Ya yumurta yuvarlak olsaydı daha iyi. Şunlar bence de. Şu kılıç güzel ama. Kuma bak. Kum taşı. Neyse. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Dediğim gibi bu ilk videom heyecan ola-, olmuş olabilir. Çok heyecan yaparım, böyle ağzım falan dolanır, bir şeyler olur. Öyle işte. Sizi çok seviyorum. Eğer bu videoyu izleyenleri tabii ki de. Ee, en yakın zamanda Survivor serisi çekeceğim. Hatta bu videodan sonra çekmeye başlayabilirim. Evet. Hepinize buradan kucak dolusu öpücük.
Oha, çok kötü öptüm. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Lütfen beğenin ve abone olun. Bay bay.